Bazı evcil kediler insanların yemeklerine ilgi gösterebilir ve meraklarından dolayı çorba gibi sıvı gıdalara da bakabilirler. Çorba içindeki et veya sebzeler de kediler için cazip olabilir. Bazı evcil kediler bazı sıvı gıdaları, özellikle tavuk suyu gibi, hoş bulabilirler.
Patatesleri küp şeklinde doğrayın ve suda haşlayın. Üç yumurtayı çırpalım haşlanan patatese. Zeytinyağı katalım, yumurtayı ekleyelim. Yumurtalı patatesimiz hazır. Patates, yumurtalı patates, patates, yumurtalı patates, patates, yumurtalı patates, patates, yumurtalı patates.